Elmacık kemikleri estetik dendi, eleştirildi. Burnu estetik dendi, eleştirildi. Suratı botokstan mimik yapamayacak hale geldi dendi, eleştirildi. Bir dönem kilo aldı, eleştirildi. Esra Erol'a benzediği için eleştirildi. Dudak dolgusunun ayarı fazla kaçmış dendi, eleştirildi. Kendisinden 10 yaş büyük timsah terbiyecisi bir adamla evlendi, eleştirildi.
Melange FM'i dinliyorsunuz. Melange, melange, melange.
Şimdi ben bunların hiçbirine katılmıyorum. Esra Erol'a benzediği bir gerçek ama tüm bu bahsedilenler kişisel konular olmasından ötürü bizi ilgilendirmeyen konular. Sahne şovu çok kötü. Hep detone oluyor. Ses aralığı çok dar. Ne bileyim, kendini çok tekrar ediyor. Sıkıcı dersin. Kabul edilebilir. Sonuçta kendini bu yaptığı işle sunuyor. Kliplerinde hep aynı herifi oynatıyor. Dandik prodüksiyonlar dersin. Radiohead'in şarkısını çaldı. Bir adet bile Grammy kazanamadı dersin. Kabul edilebilir. Son albümü bayağı kötüydü. Kendini tekrar etmekten başka hiçbir şey yapmamış dersin. O noktada bunu direkt olarak ben kabul edemem. Şimdi Did You Know There Is a Tunnel Under Ocean Boulevard'ın çıktığı 2023 senesinden beri albümün beğenilmediğini çok kez duydum ve ben bu albümü çok seviyorum. 2 yıllık aranın ardından yeni albümü Doğru İnsan Kalırdı albümünün çıkış arifesinde Did You Know There Is a Tunnel Under Ocean Boulevard, bunu bu arada nasıl tek de söyleyebiliyorum anlamıyorum. Albümüne bir göz atalım. Bu arada aslında yeni albüm The Right Person Will Stay 21 Mayıs'ta çıkacaktı. Şimdiye kadar çıkmış da olmalıydı. Ama sanırım bir sıkıntılar oldu ve albüm çıkmadı. Ertelemelere çok alıştık zaten. Ben ama yakın zamanda çıkar, çok uzamaz diye düşünüyorum. Şimdi yeni albümün kapağı ve ismi şu an Album of the Year ve Rate Your Music üzerinden Untitled olarak görünüyor. Sanırım bunlar da değişebilir. Bence ismi kalabilir ama o albüm kapağı değişmeli zaten. Bu arada Did You Know There Is a Tunnel Under Ocean Boulevard ismi gibi 1 saat 17 dakikalık uzunluğuyla Lana'nın en uzun albümü ve enteresan bir şekilde 16 track arasında bence boş, kötü bir parça yok. Ayrıca albümün her noktasında hissettiğim bir böyle yaşlanma, eskime edası var. Şimdi Lana'nın gerçek ismi Elizabeth Woolridge Grant ve eski döneminde farklı farklı sahne isimlerinde kullandığı olmuştu. Ama Lizzie Grant ismiyle tanınmaya başlamıştı. 2010'larda ise Lana Del Rey ismine geçtiğinde berbat mı yoksa güzel, nostaljik bir dönem olup olmadığına dair bir isim koyamadığım Retrica ile çekilmiş Tumblr fotoğraflarının caption'ında yer alan intihara meyilli, ailesiyle arası bozuk, depresif kızların temsilcisi haline geldi. Zamanla da o kızlar büyüdü ve Lana da o kızlar için yaş alarak bir mami haline geldi. Şimdi Lana 1985 doğumlu ve önümüzdeki 21 Haziran'da 40 yaşına girecek. Yaş alan Lana'da baktığın zaman şunu görebiliyorsun. Örnekle anlatmak gerekirse mesela Post Malone da kariyerine dönemin mainstream müziği olarak SoundCloud rapper olarak başlamıştı. Ama aslında vücudundaki Dimebag Darrell, John Lennon, Kurt Cobain, Elvis Presley gibi rockstarların dövmelerini gördüğünde ve yaptığı açıklamalara baktığında herifin tam bir rock müzik hastası olduğunu görebiliyordun. Zamanla parasını kazanınca da oraya doğru evrilmeye başladı. Aslında daha çok Amerikan country müzik oldu bu evrilmesi. Ben çok beğenmedim ama en azından gerçekten yapmak istediğinin bu olduğunu görebiliyordun. Norman fucking Rockwell'den beri Lana'da da gördüğüm bu. Hatta belki zaman zaman Lust for Life albümünü de buna katabiliriz. Bir dönüşüm geçiriyor her albümde. Görünüşüyle, makyajıyla, saç stiliyle, kıyafetleri ve yaptığı müzikle. Her geçen gün 1950'ler 60'lar Amerikan mükemmel ev hanımı ve mükemmel eş imajına ve biraz da Elvis'in manitası Priscilla'ya benzemesi o bahsettiği dönemlerde tüm dünyaya pompalanmaya başlayan Amerikan rüyası temaları üzerinden. İşte zengin bir banliyöde Bahçeli, müstakil bir evimiz olacaktı. Bir de köpeğimiz olacaktı. Ve bir öğleden sonra havuz başında uyuyakalacaktık tarzı şarkı sözlerinden. Eşi için yaptığı fedakarlıklardan falan bahsederken mükemmel bir eş imajı çiziyor. Bir diğer yandan da Hollywood'daki ya da müzik dünyasındaki depresif kötü kız imajlı ve çok başarılı yıldızın hikayelerini anlatmaktaki ısrarı o döneme, o Amerikan estetiği geçmişine olan bir hayranlığı ve özlemi yeniden yansıtmanın peşindeymiş gibi duruyor. Ve her albümde bunun dozu da artıyormuş gibi geliyor. Geçmişe dönme dozu. Ve şimdi bu son albümüne geçtiğimiz zaman aynı isimli bir şarkı bulunuyor albümde. There is a Tunnel Under Ocean Boulevard. <laughs> Ben bunu 3 tür tekte söyleyebilirim. <laughs> Bu biraz da Travis Scott'ın çocukluğunda gittiği Astroworld Luna Parkı gibi. Kendi geçmişine dair bir metafor olması adına ki o albümü de konuşmak isterim bir ara. Lana'nın geçmişinde bildiği bir yerin metaforu ve bununla sınırlı kalmıyor tabii sadece. Şarkıda anlattığı şu gibi geldi bana. Ocean Boulevard'ın altında bir tünel olduğunu biliyor muydun? Yani nereden bileceksin ki eskimiş, kullanılmaktan vazgeçilmiş, unutulmuş ve artık işlev görmeyen bir yer bu. Aslında bazı noktalarda bizim hayatımızdaki şeylerin de bir metaforu gibi. O eski zamanların, anılarımızın her zaman daha iyi olduğunu zannetmemiz üzerine bir metafor gibi geldi bana. Ki zaten bir şarkı ismi direkt olarak geçmişe gönderme yapıyor. Grandfather please stand on the shoulders of my father's while he's... <laughs> Bunu söylemekte ısrar edeceğim bir dakika. Grandfather please stand on the shoulders of my... Bir dakika, bir daha okuyacağım. Grandfather please stand on the shoulders of my father while he's deep sea fishing. Tek de söyleyemedim değil mi? Geçmişe dair bir anısı gibi görünüyor zaten. Şarkı isminden belli. Tüm albüm böyle zaten. Yani bu bana şey gibi geliyor böyle dedeler, nineler böyle olayları böyle uzun uzun yavaş yavaş anlatır ya. Şey gibi işte Martin Scorsese'nin son filmleri gibi. 80 küsur yaşında şu an. Allah başımızdan eksik etmesin ama şimdi Irishman'i izledik.
Hı hı.
İşte sonra o DiCaprio'nun oynadığı DiCaprio'nun oynadığı filmi izledik.
Uzun uzun.
Killers of the Flower Moon. Kanka 3,5 saat film mi olur ya? <laughs> Uzun uzun yavaş yavaş yaşlandıkça böyle oluyor. Yönetmenlerin hepsi, müzisyenlere de böyle oluyor. Devam edelim. Ya bu arada o filmlerin de meraklısı vardır illa tabii ama ya zaten Scorsese o filmleri yeni nesile çekmiyor ki. O başka bir kafada bir adam yani. Kendine çekiyor gibi bir şey bir noktada. <laughs> Sanat sanat içindir. Ayrıca albümde eskiye ve nostaljiye dair çok fazla metiyeler düzenleniyor. Bu bana 2018'de hayatımız çok güzeldi. Pandemiden önce hayatımız çok güzeldi diye bu ara sürekli gördüğüm internet paylaşımlarını da hatırlatıyor. Evet, 2020 öncesi günler ekstra güzeldi. Muhtemelen Lana'nın bahsetmiş olduğu o eski günler de güzeldir. Ama ben hala bu yaşadığımız zaman ne kadar kötü olursa olsun güzel olduğunu ve bizim güzelleştirebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü eskinin mükemmel görünmesi de maalesef bir illüzyon. Hatta biraz delüzyon bence. Beynimiz kötü anıları silmeye odaklı olduğu için yani kötü anıları biriktire biriktire ya da bizi üzmesini hafifletmese nereye kadar o stresle gidebiliriz ki? Geçmiş o yüzden bize biraz da biyolojik olarak da güzel gibi görünmekte. Ve emin ol bugünlerde o kadar iğrençliğe ve kötülüğe rağmen güzel yanları var. Ve bunlar da çok fazla. 10 sene sonra bu günlerde geçmişe döndüğünde anlayacağız hep birlikte. Albüme geri dönecek olursak o tünel yok ve artık kimse hatırlamıyor bile. Şarkı da bu şekilde bitiyor. Benim sıram ne zaman gelecek? Beni unutma diye.
When's it gonna be my turn?
Don't forget me.
Diğer şarkılarına da geldiğimiz zaman temanın bu olduğunu görebiliyorsun. Her ne kadar 60'lar baladları, Amerikan türküsü havaları, yavaş tempolu melodiler, retro tekniklerle kaydedilmiş enstrümanlar ve o yumuşak ses gibi dursa da bazen dedim ya, satmaya çalıştığı o fedakarlıklar yapan mükemmel ev hanımı imajının yanında o Betty de hala bir yerlerde duruyor. Bazı şarkılarda o karakterinin ruhu olarak hala böyle yaramaz işlerden de bahsediyor ve günümüz müziğine yaklaştığı noktalarda çoğunlukla bu oluyor. A&W şarkısındaki hikaye değişimiyle Beat Switch'te olduğu gibi. Evet, Beat Switch diyeceğim çünkü bayağı bu trap altyapılı bir şarkıya dönüşüyor bir anda.
Jimmy, Jimmy, ride, Jimmy, Jimmy, Coco, Jimmy, give me high.
Albümde tıpkı Fishtail şarkısında ve Peppers şarkısında olduğu gibi. Ki zaten bu Lana'yı sevme nedenlerimden biri. Yani saatler süren death metal dinleme serüvenlerimden sonra kafamı dinlendirmek için güvenli bir liman tabii genellikle ama hikaye anlatıcılığı aslında onun top onuma koyma nedenlerimden biri. Yani bir sinema filmi veya iyi bir roman gibi görev görüyor çoğunlukla. Gerçek hayatta belki de asla yaşayamayacağın hayatlara, tanıyamayacağın kişilere ve bilemeyeceğin hikayelere bakabilme yolu bir yandan da. Bunlar yarım kalmış öyküler olur, iyi sonla biten öyküler olur. Ama genellikle sonu iyi bitmemiş öyküler oluyor. Aslında albüm öyle başlıyor. Lizzie Grant gerçek adı demiştik ya Lana'nın. Açılış şarkısı da The Grants ile ailesine ve vefat eden yakınlarına içten bir saygı duruşu niteliğinde bu şarkı. Sevdiklerinin anılarını öbür dünyaya taşımaktan bahsediyor. Aslında bu şarkı da değil, gospel.
I'm gonna take mine of you.
Parça boyunca ailesine selam veriyor falan. Sanırım bir pazar günü kiliseye gitmiş olan bu samimi aile buluşmasında bunu ailemiz için yapıyorum sözleri gayet yeterli. Ailene, dostlarına, eşine, kısacası sevdiğin insanlara sadık olmak ve en önemlisi kendine verdiğin değere seni gerçekten sen yapan çocukluk anılarına dair. Genel olarak hayatının en değerli özelliklerine Lana bir gönderme yapmış ve bunları dinlerken sen de hayatındaki o kişilere ya da yaşadığın değerli anılarını hatırlıyor gibisin. Yani sürekli bir özlem hali var albüm boyunca. Aslında genel olarak Lana'nın kariyerinde. Ama bu albüm bazında bir konuda başta çok soğuk gelebiliyor albüm. Ekstra durgun yapısı, kapağındaki siyah beyaz noir tema tercihi ki Lana temayı resmen anlatır şekilde kapak hakkında şöyle söylemiş. İçimdeki tüm bu güzel şeylerle birlikte dışlanmak ve mühürlenmek ve bunlara belki sadece ailemin erişebilmesi kaygı verici bir düşünce olur muydu? Bu aklımdaki bir soruydu çünkü insanların müziğime dair algıları o kadar sivri, sınırlayıcı olabiliyor ki bu gerçekten olabilecek bir şey. Bu durum beni bir tür kapalı kutu haline getirip sadece ailemin erişebileceği metaforik bir tünelle ulaşabilen bir yapıtlar bütün haline dönüştürebilir mi? Çevirim biraz kötü olabilir ama bu dediklerine istinaden anlattıklarında biraz anlamaya çalıştıkça bunların çok kişisel ve ailevi konular olduğunu görünce ve az önce okuduğum yerde Bakarak bu içinde taşıdıklarını dış dünyaya taşımasa bunu bir kayıp gibi görürmüş. Bu onun bir anıyı ya da duyguyu ölümsüzleştirme çabası. Bunun belli bir samimiyet ile bize verildiğini gördüğün zaman o samimiyeti hissedebiliyorsun. Kendisi de müziğini çoğu zaman sert bir şekilde eleştirilip aslında anlatmak istediği bağlamdan çoğu zaman koparıldığını dair yakınmış zaten ve bu durum onu madem yanlış anlaşacağım o zaman açıklamayayım kendimi diyerek içine kapanmış. Kapalı bir kutu, bir tünel haline getirmiş onun deyimine göre. Ama bu albümle birlikte onu yıkmaya çalışmış. Ve bence bu çok iyi bir metafor. Albüm boyunca karşımıza çıkan ses kolajları da zaten hep bunu gösteriyordu. Norman Fucking Rockwell mesela genel anlamda çok daha büyük ve coşkulu bir albümdü. Bu ise daha enstrümantal aletleri daha sakin, daha minimal kullandığı için, şov ve etkileyicilik peşinde olmadığı için ve az önce anlattığım konular itibariyle bana en beğenilen Norman Fucking Rockwell albümünden daha samimi ve keyifli geldi. Ama bu arada o albüm cidden en iyisi. Ama maalesef Billie Eilish olsun, Lana olsun, Mitski olsun bu tarz müzik yapan hanımlar bana %100 samimi gelmiyor. Dur kızma, hemen anlatayım hemen. Çok göz önündeler, çok popülerler. Bağlı bulundukları yapım şirketleri tüm dünyaya onların müziklerini ve yeteneklerini pazarlıyor. Ve üstlerinden çok büyük paralar kazanıyorlar ve Amerika'da yaşıyorlar. Para tatlıdır bilirsin ama Amerika'da daha bir tatlıdır. Mesela bu düşünce hep aklımda dolaşırken 2022'deydi sanırım The Idol'ı izlemiştim. Weeknd'in oyunculuğunun çok eleştirildiği o dizi. Ben çok beğenmiştim açıkçası. Yani diziyi. Weeknd maalesef geçen çıkan Hurry Up Tomorrow filminde de batırmış oyunculuğuyla. Ama film fena değildi. Neyse, The Idol'da bir sahne vardı ve ya Mike Dean ya da dizide o ünlü şarkıcıyı oynayan Johnny Depp'in kızının menajerlerinden biri söylüyordu bunu. Johnny Depp'in kızı dünya ünlü bir pop yıldızı ve dizide sürekli mental sıkıntılar yaşayan bir kızdı. Menajerleri piyasaya onu öyle sunuyorlardı. Şöyle manyak böyle manyak diye. Bunu tam yaparlarken de menajerlerinden biri bu akıl hastalığı tam bir para basma makinesi dostum <laughs> tarzında bir şey söylüyordu. Dizide o sahneyi görünce, yani o anı görünce 2022'de izlediğim o dizinin genel teması zaten false idols'lar, sahte idoller üzerine. Yani bu çok ünlü olduğu için gençlere idol olarak pazarlanan insanların bunun yakınından bile olmaması iğrenç, bağımlı, histerik biri mi geliyor? Histerik krizlerle boğuşan, kaba, yalancı, yani ciğeri beş para etmez <laughs> insanlar olduğunu söylüyor. Kameralar onları çekerken başka, kameralar onları çekmezken bambaşkalar. Ve bunu Euphoria'nın yaratıcısı Sam Levinson çekiyor. Yıllardır babasından ötürü Hollywood piyasasının içinde olan bir adam. Euphoria sezonu çıksın artık. Ve bütün bu bilgiler bende birleşince o repliği duyunca o an bir şeyler koptu. Bir aydınlanma anı gibi oldu bende. Ya Olivia Rodrigo, işte Britney Spears'dır, odur budur. Neyse bu apayrı bir videonun konusu. Albüme geri dönersek bu albüm bence kendini tekrar etmiyor. Çok fazla kez dinleyip derinleştikçe de açılıyor gibi albüm. Yani son cümlemi yapayım o zaman. Şimdi Lana evlendi, barklandı. Çoluk çocuğa karışır mı bilemeyiz. Bu yeni çıkacak albümde de ne gibi dert edindiği konulardan birini tema yapar bilemeyiz. Ben bunu yine her zamanki gibi dinleyip anlamaya çalışmak isterim ama aşağı yukarı yine insan ilişkilerinden biri olur herhalde. Halkların kardeşliği üzerineymiş değil mi? <laughs> Beyin göçü ve mülteci problemi üzerineymiş.
Muhtemelen toksik olanlarından biri olmayacaktır ama umarım iyi bir şeyler çıkar. Açıkçası ben çok ümitli değilim. Umarım yanılırım tabii ama iki adet single çıktı albümün içinden ve genelde albüm öncesi paylaşılan single'lar en çok hit yapacak parçalardan oluşur ve bunu göz önünde bulundurursak bu single'lar biraz... Dolayısıyla ben albümün de iyi olacağını düşünmüyorum. Zaten beklentim de yok. Lana'ya dair bu saatten sonra benim tek beklentim Bond filmlerinden birinde intro müziği yapar umarım. Her neyse, albümün kötü olacağı konusunda umarım yanılırım ve bir özür videosu da yaparız. Ama Allah'ım, o kapak neydi?